13 Kasım 2022 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, size beklediğiniz gibi değil daha farklı yollardan gönlünüze girmeye çalışacak. Sevgili Boğa burçları, bugünlerde hayatın size getirdiği yeniliklerin huzurunu bol bol hissedeceksiniz. Sevgili İkizler burçları, aşkta doğru hedefi hayal ettiğinizde işiniz kolaylaşacak. Sevgili Yengeç burçları, yakaladığınız başarılar motivasyonunuzu artıracak. Sevgili Aslan burçları, en olmadık zamanlarda birisinin aklına düşüyorsunuz, bilginiz olsun. Sevgili Başak burçları, kalbiniz sizi dönüşü olmayan bir zorlu bir aşk yoluna soktu. Sevgili Terazi burçları, burcu ya da yükseleni yay olan birisi bu aralar sizi hayranlıkla izliyor. Sevgili Akrep burçları, hiç tahmin etmediğiniz sürpriz olaylar ikinizi birbirinize bağlayacak. Sevgili Yay burçları, sizin onun kalbindeki yeriniz çok farklı, bu yüzden size herkesten farklı davranıyor. Sevgili Oğlak burçları, bazen dalıp sadece sizi düşünen birisi var. Sevgili Kova burçları, daha önce hiç görmediğiniz kadar içten sevgi sözleri duyacaksınız, sevildiğinizi hissedeceksiniz. Sevgili Balık burçları, aşkınızın anlam bulacağı tek kişi var. Günün sözü, yaşamaya geç kaldığın hayat, asla bir hayat değildir. Sil her şeyi ve yeniden bir yol çiz kendine. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.